Esnek çalışma modelinde vardiya çizelgelerini manuel hazırlamak, özellikle yoğun ekiplerde planlama hatalarına ve zaman kaybına yol açabilir. Patron Personel Devam Kontrol Sistemi, vardiya yönetimini dijitalleştirerek bu süreci çok daha düzenli ve hızlı hale getirir. Haftalık vardiya tablosu sayesinde tüm çalışanların çalışma saatleri tek ekranda görüntülenir. Böylece esnek çalışma düzeninde sık yaşanan eksik veya çakışan vardiya sorunları kolayca fark edilir. Shift seçenekleri ile dilediğiniz çalışana off gün ekleyebilir, bir günün çalışma saatini hızlıca değiştirebilir veya tanımladığınız farklı bir planı tek tıkla uygulayabilirsiniz. Esnek modelde en büyük zorluklardan biri, değişken çalışma saatlerinin sürekli güncellenmesidir. Vardiya otomasyonu özelliğiyle, toplu planlar belirlediğiniz tarihlerde otomatik olarak güncellenir, böylece çalışanlar her zaman doğru vardiya planı ile işlem yapar. Haftalık değişiklikleri incelemek de oldukça kolaydır. Hatalı bir kayıt oluştuğunda silinebilir, düzenlenebilir ve ilgili hafta filtrelenerek hızlıca kontrol edilebilir. Hazırladığınız çizelgeleri Excel veya P D F olarak indirerek şirket içi kayıt düzeninizi sürdürebilirsiniz. Esnek çalışma modelinde vardiya süreçlerini hatasız, hızlı ve merkezi şekilde yönetmek isteyen işletmeler için, bulut tabanlı Patron Personel Devam Kontrol Sistemi pratik bir çözümdür. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.